Saray görevlilerine. Önce saray görevlilerinin görevine bakalım. Asıl burada önemli yer Hacip, bu arada ondan bahsedeceğiz. Hares emiri hükümdara karşı suç işleyenleri cezalandırır. Candar padişahı korur. İsimden bakın can. Alemdar bayrağı taşır. Silahtar hükümdarın silahlarıyla ilgilenir. Camedar hükümdarın kıyafetleriyle ilgilenir. Serhenk törenleri ve hükümdarın yol güzergahını düzenler. Çok çok önemli bir görevdir. Vekili has sarayın tüm işleriyle ilgilenir. Emiri ahur at bakımından sorumludur. Taşlar ya da aptar hükümdarın temizlik işleriyle ilgilenir. Hani belki abdestler aklımıza gelebilir. Şaraptar hükümdarın içkileriyle ilgilenecek. Çaşnigir de padişahın yiyecekleriyle ilgilenir. Hacip önemlidir. Protokolde 3. sıradadır yani. Hükümdar, vezir, sonra kim gelir? Hacip gelir. Hükümdar ile devlet, hükümdar ile halk arasındaki ilişkileri düzenler. Elçileri kabul eder. Uygun gördüklerini divanı mezalime çıkarır. Önemlidir arkadaşlar. Yüksek divan gibi düşünebiliriz. Divanı mezalim. En bilgilisine has hacip, ulu hacip ve hacib-ü hüccab denilirken Gaznelerde hacib-i bozorg denmiştir ve Karahanlar'da Tayangu adı verilir. Hacip önemlidir arkadaşlar. Protokolde 3. sıradadır diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Peki hocam diğer konumuz nedir derseniz Divan-ı Saltanat'tan bahsedeceğiz. Çok çok önemli bir yer. Geçmiş yıllarda soruldu.